Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. F C Mobile'e kaldığımız yerden devam edelim şöyle giriş ödüllerimizle oyunumuza devam edelim şöyle. Hop altı yüz cevher. Reklamları kapatalım abi. Önceden reklamlar çıkmıyordu. Şimdi yeni yeni çıkmaya başladı ama şöyle neydi onun ismi? Unuttum. Gizemli transferler aynen. Gizemli transferlerden e, güzel doksanlık oyuncu alıp geninizi arttırabilirsiniz. doksan gen üstüne çıkartabilirsiniz. Böyle doksanlık oyuncular alıp buradaki görevleri falan tamamlayıp buradan da ödül veriyor. üç, üç tane şey tamamlamış. Ben birinciyi tamamlamışım. Şimdi ikinciyi tamamlıyorum. Buradan hangisini alsam benim işime yaramıyor. E, pazarda da satılmıyor maalesef. Cavani'yi alalım bakalım. Cavani. Cavani şöyle hızlı bir şekilde aldık. Anca takasa koyarım Cavani'yi. Bak iki oldu. Üçüncü de buradan bir ödül alabiliyorsunuz. Buraya tekrardan e, bir, iki, üç, dört diye gittikten sonra buradan yine oyuncu alıp buradan yine oyuncuyu alabilirsiniz. doksan ikilik oyuncu veya böyle iki, iki tane seviye arttırma oyuncu artı doksanlık oyuncu alabilirsiniz. Hemen ana sayfaya gelelim. Görevlerimizi yapalım bakalım. Gitme bir tarafa gitme. Tıklayalım ve görevlerimizi yapalım. Dur ben şuradan başlayacağım görevlerimize. Burayı da bayağı ilerlettik. Pazarda satılmıyor ama dediğim gibi geni düşük oyuncular için hani arttırabilirsin buradaki görevleri yap, yaparaktan. Hızlı bir şekilde ücretsiz alalım. Ondan sonra geçelim oyunumuza. Oyuna da bakalım aslan parçası. Geçtik top sürmeye bakalım şöyle zınk. bir iki. Bunlar kolay. Derken bitti bile. Ver ödülümüzü şöyle devam et. Ver ödülümüzü aslan parçası. Bir etkinlik görevini yapmışız, günlük görev. Ama maçımıza geçelim bakalım. Geçtik ma- maçımıza. Kadrom bu şekilde. Bir dakika arkadaşlar, doksan beş gen olmuşum, hiç farkına bile değilim. Gene baktığım için doksan beş gen olmuşum. O yüzden doksan altıya doğru gidiyoruz.
Paramı da biriktiriyorum bir yandan. yirmi milyon param oldu. otuz milyon da işte güzel doksan dörtlük oyuncu falan alabiliyorum. Öyle öyle kırk milyon biriktirdikten sonra güzel bir defans oyunculara, stopere bak dedim. kırk milyona var. doksan beşlik. Onu da sizinle beraber birkaç video sonra alırım derken kusura bakmayın arkadaşlar. Konuşurken tam oyuna odaklanmadım. Otomatiğe alır sandım. Bir yandan da ben kontrol etmeye çalıştım. Alma otom-, otomatiğe. Hadi yavrum atarsınız. Zınk şöyle ben şuta basayım. Tamam attı. Aslan parçası. Evet, şöyle geçelim bakalım. Kaydı açtım değil mi? Ben atmışım, tamam. Kaptım topu. Zınk fazla erken bastık harekete yapma derken Allah. Lan ne oluyor oğlum orada lan? Salah buradan nasıl gol olur mu? Derken az farkla dışarıya kaçtı top. Şöyle atak diyelim. Hadi lan alın lan. Derken aldı pasını verdi. Salah verdi. Şöyle ara pası verdik. Zınk. Oo, geri tapar attık ama yapma lan. Nasıl bir kaleciymiş. Zınk. Hele şükür. Bir gol daha attık. Zınk. Aha bizim oyuncu öldü. Zınk derken bir gol daha attık. Kaçıncı gol at golü attık hiç bilmiyorum. Beşinci gol. Ben şöyle içeri doğru zınk. Şöyle sıyrılık aradan hareketle. Zınk. Oo derken kaleci kurtardı. Şöyle içeri doğru attık. Zınk derken olmadı. Böyle geriye doğru verdik. Şuradan atsak maalesef atamadık. Hadi yavrum sen de atalım bari. Zınk derken sağ bek oyuncusuyla golümüzü attık. Aslan parçası. Bu şekilde geçelim. doksan artı bir derken maç bitti. Bitti maç. Güzel altı sıfır yendik.
Kaç puan verecek bakalım. Yine bir günlük görev daha tamamlamışız. Açtık paketi, otuz verdi. Daha kaç tane var? Daha kırk tane falan tamamlanacak şeyim var. Bir maç daha attıktan sonra tamamlanıyor. Bir maç daha atalım. Ondan sonra kayda devam ederim ben. Diğer kısımları göstermeye gerek yok. Maçı atıp geleyim. Maçımız bitti. iki sıfır yendik. Pardon, iki bir yendik. Level Plus şöyle puanımızı alalım. kırk puan falan veriyordu. Sanırım öyle hatırlıyorum. elli veriyormuş. Şimdi bu iki görevi yapmaya gerek yok. İsterseniz yapabilirsiniz ama pek puan vereceğini sanmıyorum. Önemli olan şurayı tamamlamak. Al dediği zaman daha gereksini yapmaya gerek yok. Bir tane daha tamamlamışız. yüz yirmi iki olmuş. Şu muydu? Aynen. Ver bakalım cevherimizi. yirmi verdi. Ulan vermeseydin daha iyiydin. Her neyse. Geldik böyle takasa girelim bakalım. Takasa git. Verme oyuncumuz var. Güzel, yüz puanımızı aldık. Oraya kas kardeşim. Şurası. İsterseniz de yaparaktan yüz puan kasabilirsiniz. Bu görevleri yaparaktan. Ben direkt takas, yani hem burayı yapıp hem takaslık yeri yapıp hani puanınızı iki yüze falan çıkartabilirsiniz. Ben video uzamasın diye böyle gösteriyorum. Şöyle başlayalım. İki tane çevirsem yeter. Yani çıkacaksa bir taneyle bile bir çıkabilir yani. Al diyelim bakalım yüz cevher. Çıkmayacaksa yüz kere de çevirseniz şurayı çıkmaz. Ama güzel bir şey çık. Nerede durdu? Çöpte durdu yine herhalde. Aynen çöpte durdu. Takaslık oyuncularımızı geri aldık. Burada yapacağımız bir şey kaldı mı? Bunu alabiliyoruz mu? Veriyor ama karşılık istiyor yani ücretsiz değil maalesef. Bunu alabiliyoruz mu? Ücretsiz yok. Bizde beş bin var mı? Bakalım veriyor mu? Yok, vermiyor. Neyse. Buraya geçtik. Ana sayfaya bir gelelim bakalım bu sefer bu tarafa gelmiyorduk. Seçildi diyor. Ver ver, buradan bir şey veriyor mu? Yıldız biletine git diyor.
Aha, sağ bek bana lazım. De işte nasıl veriyorum tam onu ben bilmiyorum tam olaraktan. Ha, gelişim yolu açılmış. Gelişim yolu hoş geldin. Bakalım burayı daha yeni görüyorum. Ama şöyle ücretsiz olaraktan toparlıyorum şunu. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Şöyle bakalım. İlerlettikçe kaça kadar gidiyor? Tamam. doksan dört gene kadar gidiyor. Yine takaslık bir şey var mı burada? Yok. Reklam izle. Bu neymiş? Yok. Reklam izle de kaç tane veriyor? üç tane mi veriyor lan? Çöp lan. Bakın bunda kaç veriyor? yirmi. Tamam, ben burayı tamamlarım. Sonra tekrardan kayda devam ederiz. Ben burayı tamamlayayım. Devam ediyoruz. Kaç tane görev yapmışım? Buradan üç tane görev yapmışım. Yok pardon, iki tane görev, bir ücretsiz bedava veren tamamladım. Şöyle alalım puanımızı. Şöyle gelelim bakalım. İstersek buradan direkt alıyor mu? Yok, illa biz buradan seçeceğiz. Anlattım, ben direkt alıyor sandım paketi. Burayı açabilirsiniz. Buradan yükseltme paketleri falan veriyor. Şöyle geri gelelim. Buradan ne, ne diyor bu? Gelişim paketini üç kez satın aldıktan sonra açılır. Şimdi gelişim paketi mi? He, bakalım bu gelişim paketiymiş herhalde. İlla bunu açmamız lazım. İyi iyi. İyi, üç defa bunu açmamız lazım. Bakalım böyle böyle gidecek herhalde. Aynen. Bu gelişim paketini açmamız lazım. Böyle böyle ilerletiriz. Açarız. İlerletiriz yani. Şimdi buralar tamam. Bir anda verecek hali yok arkadaşlar. Biraz uğraşmanız lazım. Birkaç gün böyle uğraşmanız lazım. Puan kasmanız lazım. Görev yapmanız lazım. Şöyle ana sayfaya gelelim. Görevler gelelim. Hemen şunları toparlayalım bakalım. Cevherimizi aldık. Bunu da tamamlamışız. Güzel. Ver bir tane daha. Cevher ver. Bu üç cevher verdi. Tamam. Seviye atladık. Ver seviye ödülünde. iki yüz. Tamam, neyse, hiç yoktan iyidir. Burada alabileceğimiz bir şey var mı daha? Yok. Burada varmış ama. Ver buraya, topla bakalım.
Güzel, şöyle hemen ana sayfa diyelim. Takas oyuncusu yapmamıştım. Takaslayalım bakalım. Hangisi de bu değil. Şuydu değil mi? seksenlik. Aynen. seksene doksan. Aynen. Şöyle bir tane veriyorsun. Çıkarsa çıkar artık. Yapacak bir şey yok. Çıkmadı. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Bunda zaten puanımız yok. Bunları yapmaya gerek yok zaten. Neymiş bu? Santrafora ihtiyacımız var. Yok. Defansa ihtiyacımız, ihtiyacımız var. Sağ kanat, sol kanat, stoper. Bir tane de mağazadan paket açalım şöyle. sekiz yüzlük. Ondan sonra videoyu bitirelim. Haydi abi buradan güzel bir şey çık. Yok, çıkmadı. Evet, şöyle ana sayfa kayıt devam ediyor değil mi? Aynen, kağıt, kayıt konuşamıyorum, kusura bakmayın. Kayıt <laughs> hala konuşamıyorum, kusura bakmayın, kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.